Hepinize ben bugün Alvina'nın doğum günü. Bugün annemin doğum günü. Bütün arkadaşlarını ve annelerini çağırdık. Son annesi gelmedi. Ama bir şey olmaz. Benim takvime bak. E, şimdi biz bekleyelim. Çık çık. Gel. Gel. Çocuklar geldi. Hadi hadi hadi. Ya ne oldu? Bir dakika kızım, gelme. Dur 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 dur. Geliyorum. Bu ne? Kayımdaki annem bana bir şey almış. Bugün parka gideceğiz. Anne, ne oldu? Kızım, doğum günün bugün senin. E, pasta nerede? Ay, unutmuşuz sen o pastayı. Pasta yok. Pastası doğum günü mü olmuş? E, bir tuttum. Bir, iki, üç. Kızım, hepsini sen yedim bile. Ha ha. Hediyelerim nerede? Soğuksa bıraktı. Soğuksa bırakmadı son annesi. Arkadaşı bak. Aa, çok güzel. Le, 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 le. İki, şak. Hadi alkışlar. Yeah. Anne, odama ne oldu? Odam çok güzel. O zaman bunda en güzel yere koyayım. Burası güzeller yeri. Hem de güzel ama yine de orada. Kötü, güzel olan ne bile şey koyacağım. Anneme de getirmişsin. Kızım, takım doğum günü. Yeah, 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 yeah. Anne, bir şey almadın mı? Dedi o. Bak, şunu ben aldım. Hangisi, bu mu? Ben bunu oynatayım. Çok güzel oynatayım hem de. Çak çak çak. Oynatayım. Aa, dur. Teşekkürler. Ben Melodie'nin kızı. Adını bilmiyorum. Bunu kaldıracağım. Bunu koyacağım. Orada kalsın, şey kalsın. Başka? Odana bıraktık sonra. Gördüm. Aa, çok güzel, bunu bırakacağım.
Oha! Çok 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 güzel kızıma laf koymayı bırakır mı? Anne benim yılbaşı ağacı oldu. Bunu değiştireceğim seninle. Benimki daha güzel, benimki daha güzel. Doğum günü kızların en güzelini alır tabii. Yeah, çok güzel. Anne bugün hani hediye yerine gidecektik? Onu başka bir gün ama kızım. Tamam anne. Bu burada kalsın. Bir daha hediye istiyorum. Anne beni ikide bir ayılan. <gasps> Bu da aynısı. Bu da kar küresi. Ben kar küresini biriktiriyorum. Başka kar küresi alan var mı? Bilmiyoruz ki. <gasps> Bu eve sığıyor mu? Şimdi anne. Bana gerçekten hediye paketine koya koya bu ki tavşan mı bilmiyorum ama bunu koyun yazık değil mi? Bilmiyorum getirdik. Anne bugün arkadaşlarım bunları açabilir mi? Tabii ki de. Çocuklar gelin. Tamam geliyoruz abla. Tamam. Kızım sen kimsin? Ben ondan yeni arkadaş oldum. Yeni arkadaş oldum. Tamam tamam. Arkadaşım benim hediyeme bakmadı. Bakıyorum mu? Bak, neyse artık. Ha, ben açacağım. Ne sen aç. En sevdiğim annemin odasına gidecek. Annem çok ihtiyacı yok zaten. Ben oraya geçeyim. Beni onu donur kızım diyor sana. Hadi siz orada şey yapın, biz burada oturalım. Kanka çocuk bugün çocuk kızın doğum günü gerçekten. Evet unutmadım. Kızım da 6 yaşına gidiyor. Çok küçük değildi. Hadi açalım arkadaşlar. Ben seçtim. Kuromi. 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 Mami. Kuromi. Kuromi. Çok seviyorum ben Kuromi. Bu o da kalsın. Haha. Ne bunu koyacağım? Bu dünyanın en güzel doğum günü hediyesi. Kuromi giymiyor. Kuromi giymiyor. Neyse burada koyacağım Kuromi de. Tamam ben yaptım çocuklar. Siz de orada yapın. Kızım sen üstünü değiştirmişsin herhalde. Aa kızım sen aynı giymişsin. Anne ne yapıyorum ben ya? Ben ne yapıyorum ben de onu anlamadım. Ben de açacağım.
Aa, o şey. Herkes kendi evine götürsün. Ben de açtım. Kuyobi. Pom pom puyo. Aa, o arkadaş. O arkadaş geldi mi? O bugün gelmek istemedi. Onun işi varmış. Kızım sen düşünme ya. Açtım. O kediyi kış. Sonra ben kattım. Nasıl? Çocuklar aferin. Bu kadar yeter. Hadi gidebilirsiniz siz. Bye. Bırak abla beni, sen kimsin? Ben alalım ya. Anne teşekkürler her şeyinize böyle. Bye bye bye. Anne doğum günüm çok güzeldi. Evet kızım, buralar nasıl topla topla. Tamam arkadaşlar, videomuz baba bu kadardı. Bye bye, ne olur abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.